Atatürk'ün en önemli vizyonlarından birisi, her şey çok önemli de en önemlilerinden birisi eğitime verdiği değer ve eğitimle, eğitim aynı zamanda davranış kazandırmaktır biliyorsunuz, sadece öğretmek değil. Eğitimle Türkiye'nin hem demokrasisinin, hem cumhuriyet değerlerinin, hem hukukun üstünlüğünün, hem adaletin, hem de demokrasinin tam anlamıyla kamil bir şekilde yerleşmesinin, içselleştirilmesinin eğitimle olacağı, onun mihenk taşının eğitim olduğuna dair vizyonu, bakış açısı ve kanaatidir. Ben Bursa Öğretmen Okulu mezunu bir öğretmenim. Şimdi dönüp bakıyorum neleri kaybetmişiz. 70'li yıllar. Düşünün, 1970'li yıllar. Bursa Öğretmen Okulu'nun sınavını kazandım. Sonra mülakata alındım. O mülakatta ilkokul öğretmenlerinin dilleriyle ilgili, yani konuşmalarıyla ilgili sorununun olmaması gerekirdi. Ona bakıldı. Çünkü öğrencinin dikkatinin çekilmemesi, yani o kişinin şahsında toplanmaması gerekirdi. Türkçemiz nasıldır? Ona bakılırdı. Ve mülakat bu çerçeve içinde bizleri incitmeden, kırmadan, yarına yönelik kaybetsek de yarına yönelik hayallerimizi söndürmeden yapılan bir mülakattı. Ben kazandım. Başka kız arkadaşlarımızla birlikte kız öğretmen okuluydu. Kazandım. Babamın okula bırakma anını hatırlıyorum. Sonra bıraktı, kapılar kapandı ve karşımızda önce yaşlı bir müdür beyimiz vardı. Sonra daha ona göre genç bir müdüre hanımımız geldi. Müdür bey ve bir kadın öğretmenle bizi karşıladılar. Yatakhaneler öğrendik ve dakika bir gol bir, o andan itibaren bu ülkenin çocuklarına neleri nasıl vereceğimiz üzerinde eğitildik. Bilir misiniz, ben ve benim gibi olanlar, biz doğum stajı yaptık. Yani gittiniz bir dağ köyüne, o dağ köyünde yolda yani hamile bir kadın doğum yapacak. Yani siz ona yardım etmelisiniz çünkü aşağı indiremiyorsunuz. Hastaneye götürebilme imkanınız yok. Doğum stajı yaptık tam bir ay. Kimiz bayıldık ilk kanı gördüğümüzde. Kimiz heyecanlandık ama öğrendik. Her birimiz enjektörle iğne yapmayı öğrendik. Acil bir durum karşısında. Küçücük eczane, yani doktorun yazmadığı, reçetesiz çocuklara dair ilaçları öğrendik.
Yani ne demek istiyorum? Köy stajı yaptık, şehir stajı yaptık. Merkezde bir okulda staj yaptık. Periferide bir okulda staj yaptık. Köyün birinde staj yaptık. Bunların her biri birer aydı. Dikiş dikmeyi öğrendik, flüt çalmayı öğrendik, mandolin çalmayı öğrendik. Bütün bunlara baktığınız zaman bu ne biliyor musunuz? Bu Türkiye'nin geleceği olan, hatta o günü olan o çocukların Türkiye'nin demokrasisine, Türkiye'nin hukukuna, Türkiye'nin adaletine, Türkiye'nin ekonomisine, Türkiye'nin bilimine, Türkiye'nin eğitimine nasıl yön vereceklerini, o çocukları nasıl eğiteceklerini, o çocuklara nasıl davranacaklarının öğrenildiği, köye gittiniz, o köyü nasıl kalkındıracağınızı öğrendiğiniz bir eğitimdi. Felsefe okuduk, mantık okuduk, pedagoji okuduk, psikoloji okuduk, sağlık bilgisi okuduk. Müzikten ikmale kaldım kulağım olmadığı için. Bach'ı öğrendik, Mozart'ı öğrendik. Bunun yanında Türk sanat müziğinin en önemlilerini öğrendik. Aynı zamanda Türk halk müziğini öğrendik. Gittiğiniz yerlerde o çocuklara bunları da, bu bilgileri de verebilesiniz, verebilelim diye. Kendi özelimden anlattığım şey bu ülkenin bir kalkınma modeliydi. Öncelikle öğretmen okulları gitti. Sonrasında köy okulları kapandı. Sonrasında <laughs> defalarca bakan değişti. Sonrasında demin söylenen görüldü, müfredatlar değişti. Sonrasında değişmedik hiçbir şey kalmadı. Eğitime olan güvenin ortadan kalktığı, bunun bilerek devam eden beceriksizlik sebebiyle değil, gayet bilerek yapıldığına inananlardanım. Kimse bu kadar ahmak olamaz. Bilerek, teammüden, hani vardı ya bizim gençliğimizde, işçisin sen işçi kal, köylüsün sen köylü kal sisteminin bir şekilde hayata geçmesi için yapıldığına inandığım bir keşmekeş bu. Bu kadar bilimden uzak, bu kadar sürekli değişen, dijital dünyanın değer setleriyle yeni bir kurgulamaya doğru gitmek gerekirken bambaşka, parası olanın çocuğunu okuttuğu, parası olmayanın çocuklarının işçisin sen işçi kal, köylüsün sen köylü kal mantığına mahkum edildiği bir eğitim düzeniyle ve bunun karşı bir Türkiye ile karşı karşıyayız biz.